Şimdi işitme engelli kardeşlerimiz gelecek. Artık girebildikleri yerden girecekler. Onların da bu tür programlara ihtiyaçları var. Osmanlı'nın bugün engelli dediğimiz, engelli olmak olabilecek bir şey ama engelli de olsak dengeliysek fazla sorun yok demektir. Engelsiz ama dengesizlikte sorun çıkar. O bakımdan engelli kardeşlerimizi beklerken biz de konuya gireceğiz. Zafer Bilgi kardeşimiz, tarihçi, özellikle Fatih dönemi uzmanlarından.
Bu bağı sağlayan kişilerdir. Mevlana Celaleddin Rumi Anadolu'ya gelmiştir. Bu muhabbetle, bu bağla beraber Ahmet Yesevi'den aldığı bu ışığı Anadolu'yu tekrar işleyerek nakış nakış her yerini İslamiyet'le iyice yoğurarak.
Neticede oradan ortaya çıkıyor. Şimdi soruyor hoca padişaha, bu memur kime bağlı? En küçüğünden başlıyor. İşte bir üstüne.